Ya beni de öldürün ya da bırakın gitsin.
Reyyan çekil!
Lan senin benim evimde benim karımın yanında ne işin var?
Abi yapma. Dur. Miran dur. Miran yapma ne olur.
Ne işin var lan söylesene!
Miran Allah aşkına bırak gitsin.
Reyyan!
Birazcık hatırım varsa. Ne olur bırak gitsin.
Reyyan!
Hani güldürecektin yüzümü, söz vermiştin. Ne olur bırak. Yalvarırım.
Yalvarma şu şerefsize! Seni almaya geldim. Biliyorum seni burada zorla tutuyor. Ama izin vermem. Gideceğiz.
Ben kendi rızamla buradayım.
Lan sen kimin karısını kimden alıyorsun?
Miran dur.
Ha?
Tamam ne olur.
Reyyan. Sen bu adamın elini tutmamak için düşünmeden ölüme atladın. Kendi rızanla evlendiğine inanmam. Korkma. Çıkacağız buradan.
Tehdit falan yok. Korkmuyorum kimseden. Ben kendim isteyerek geldim buraya. Evlendik biz. Miran benim kocam artık.
Reyyan. Korkma, bana doğruyu söyle.
Ne konuşturuyorsun bunu hala? Düşman evimize kadar sızmış. Hanenden karını alacak. Vermeyecek misin cezasını?
Miran, eğer ona bir şey yaparsan ömrüm boyunca affetmem seni. Bir daha sesimi duyamazsın. Konuşmamı, güldüğümü göremezsin. Çıkmam yasımdan. Saklarım sesimi. Söz vermiştin hani. Öyle mi tutacaksın? Öyle mi güldüreceksin yüzümü?
Reyyan! Yeter, gel şuraya.
İyi vur. Vur hadi o zaman vur.
Açın kapıyı gitsinler.
Miran, aman dileyene aman verilir. Şadoğlu karını alacağım diyor. Böyle gitmesine izin mi vereceksin?
Oğlum, eğer seni bir daha karımın yanında görürsem, onu ararsan, geçtiği yoldan bile geçersen, bak bir an bile düşünmem, öldürürüm seni. Seni öldürürüm Azat Şadoğlu. Bu sefer affetmem. Kimse için affetmem. Öldürürüm.
Kabullenin artık. Benim yerim burası. Kocam o benim. Kocam o benim.
Reyyan?
Git artık. Bir daha da gelme.
Yalan söylüyorsun. İnanmıyorum. Ben bu konaktan sağ çıkayım diye diyorsun. Ölüm benim umurumda değil. Anlasana. Ben zaten ölüyüm. Sen yoksan ben zaten ölüyüm Reyyan.
Reyyan odaya çık! Odaya çık.
Reyyan!
Aldın mı lan cevabını? Ha? Şimdi adamını da al. Defol git lan evimden. Ve şunu unutma. Eğer bir daha seni karımın yanında görürsem öldürürüm.
Ben şimdi gidiyorum. Ama bu iş burada bitmedi Miran Aslan Bey. Bunu da böyle bilesin.
Sen de şunu bil Azat Şadoğlu. Canımızı alamadınız, karımı da benden alamayacaksınız.
Ne? Azat buraya mı geliyor? Sen şimdi Azat buraya geliyor diyorsun ha?
Tamam Esma. Sağ ol.
Hanımım, Azat Şadoğlu evden çıktı.
Tamam Şefik, sen peşlerinden ayrılma. He. Mahmut, bu Şadoğlu soysuzun kapıdan girecek yüreği yok. Arka kapıdan ya da başka bir yerden konağa girmeye kalkarsa müdahale etmesinler, adamlara söyle.
Emredersiniz Azize Hanımım.
Esma, bana bir kahve yapıver.
Hemen hastaneye gidiyoruz.
Yok abi iyiyim ben. Hem arayan soran da olmamış. Haber düşüp de ortalık karışmadan bir an evvel dönelim.
Önce bir hastaneye gidelim.
Abi vallahi iyiyim ben. İstemiyorum hastaneye gitmek. Küçükken de ne zaman sokağa çıksak kavgalardan ayırırdın beni. Bak, demek ki dövüşmeyi de bilecek insan.
Bin hadi bin.
Ne oldu? Bıraktın mı Azat'ı?
Bıraktım. Azat abini bıraktım. Ama eğer bir daha o Şadoğullarından birini senin etrafında, bu evin etrafında görürsem gözünün yaşına bakmam. Anladın mı? Arabamı taradılar, yetmedi. Ondan sonra ikimizi öldürmeye çalıştılar. O da yetmemiş gibi o Azat iti hanemin içine girmiş seni götürmeye kalkıyor. Bu Şadoğulları durmayacak Reyyan. Bundan sonra benden habersiz hiçbir yere gitmeni, annemle Gül dışında da kimseyle konuşmanı istemiyorum.
Ya sen nasıl emin oluyorsun bu kadar bütün bunları benim ailemin yaptığından? Kendin gördüğün Azat'ın bir şeyden haberi bile yok.
Peki sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ailenin yapmadığından? Baban kendi elleriyle seni ölüme göndermedi mi?
Babam beni ölüme değil yaşamaya gönderdi Miran. Neden Azat'a verdi sanıyorsun?
Azat diyorum. Azat diyorum. Azat abi! Reyyan Azat abi!
Ya tamam. Tek derdimiz bu mu Miran? Tamam Azat abi. Babam Azat abimin beni öldürmeyeceğinden emin olduğu için verdi ona. Dedemler bizi bulduğunda bile beni öldüreceklerini bildiği için sana emanet etmedi mi?
Peki ya deden? O Azat itiyle sen nikahlanmaya kalktığında gelip seni kaçırmasaydım, deden seni öldürecekti.
Ne diyorsun sen Miran? Ne öldürmesi?
O ya da bir başkası fark etmez. Senin aldığın nefeste Şadoğulları ilgilenmiyor diyorum.
Ama artık benim sabrım kalmadı Reyyan. Senin canına kastedenlerin, seni benden almaya kalkanların o kalbindeki zehri de, belindeki silahı da söküp alacağım. Canımdan olacağımı bilsem bile bunu yapacağım.
Miran yapma böyle ne olur. Ben öfkesine yenilip de kıyamete sürüklenen Miran'a değil, masalımızı yeniden yazmak isteyen Miran'a şans verdim. Böyle mi olacak? Yine bir şey yapıp da masalımızı kabusa çevirme Miran. Ben artık ne sana ne de ailemden birine bir şey olmasına dayanamam.
Reyyan, bak, yıllardır benim içimde birikmiş acı senin adınla, sesinle, gözlerinle yer değiştirdi. Senin nefesin o açık yaralarımdan daha derine kadar sızıp bana can buldu. Bunlardan ben mahrum kalırsam ben zaten ölüyüm ki. Benim canımın kıymeti senin nefesinle varlık buluyor. Anlıyor musun? Şimdi bana dur deme. Artık deme.
Başkaları da birilerinin canı nefesi değil mi Miran? Sen de onları bir şeylerden mahrum bırakarak mı koruyacaksın benim canımı? Bu mu tek yolu? İlla birilerinin ömrüne hiç dinmeyecek bir acı iliştirmek mi? Ya sonra? Duracak mı bu savaş? Ha? Bitecek mi? Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.